Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte marketten almış olduğum sürpriz yumurtaları ve sürpriz kutuları açacağız. O zaman kanalıma abone olup videolarıma like attıysanız hemen videoma geçelim. İlk önce bu sarı sihirli kutuyu açmak istiyorum. Hemen açalım. Nereden açabiliriz? Buradan açabiliyorum. Nereden açabiliriz? Buradan mı açılıyor? Buradan açılıyor galiba. Evet, bakalım ne çıkacak. Şöyle sakız var içinde bir tane. Bir tane daha var. Şöyle. Oo, bayağı sakız var içinde. Bu ne bilmiyorum. Böyle bir hologram kart çıktı. Kartallı. Güzel bence. Sonra içinden 4 adet sakız çıktı. Bayağı bir sakız çıktı. Hemen oyuncağa geçelim. Oyuncağımız silaha benziyor arkadaşlar. Açalım. Bir dakika. Bir kağıdı var. Bunda bir şey yazmıyor. Bu buraya bir yere mi takılıyor acaba? Buraya takılıyor olabilir mi bu? Şöyle. Bu ne? Bunu anlamadım. Buraya mı takılıyor acaba? Böyle bir oyuncak arkadaşlar. Bunun nereye takıldığını bilmiyorum. Arkadaşlar ben bu oyuncağa 10 üzerinden 7 veriyorum. Yani 7,5 veriyorum. Oyuncağını beğenemedim. Ama gerçekten fazla sakız ve şu hologram kartına bayıldım. Çok güzelmiş. O zaman bunu hemen kenara alıyorum. Oyuncağını pek beğenemedim. Bu yüzden puan kırdım. Şimdi öbür sihirli kutuma geçeceğim. Bu yeşil olana geçelim. Umarım aynı şey çıkmaz diyerek başlıyorum açmaya. Evet, buradan açalım. Aynı şey çıkmaz inşallah. Farklı bir şey gibi. Yine şöyle 4 tane sakız. Bir tanesi yere düştü. O bu sefer de kaplanlı şu şekilde. Ney? Kaplan galiba. Şöyle hologram kart çıktı. Bu da güzel. İçinden sonra bir tane, bu ne bilmiyorum, bileklik. Bileklik çıktı bu şekilde. Bu elime olmaz. <laughs> Saklayacağız artık böyle. Arkadaşlar ben bu kutuya ise 5 puan verdim. Ama şu hologram kartlarına dediğim gibi çok ama çok sevdim. Çok bayıldım bunlara. Sakızların tatları güzel gibi duruyor.
Ama bu oyuncaklarını pek sevemedim. Ama bunun oyuncağını şu şekilde dönmeli olduğu için daha çok sevdim. O yüzden buna ben 5 puan veriyorum. Şimdi bunları da kenara alalım. Bu üçü kaldı. Bu üçünden bence Ozmo'yu açalım. Ozmo'yu açalım. Bunu ilk defa açacağım. O yüzden çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. İlk defa açacağım çünkü. Kaliteli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Ozmo markası bayağı kaliteli. Bunu açamadık. Şöyle açalım. Açmaya çalışıyorum şu anda. Burada şey var. Çikolatası var. Biz çikolatayı boş verin. Biz oyuncağa geçelim. Bakalım ne çıkacak. Açamadım, bir dakika. Açtım. Tamam. Böyle bir şey var. <gasps> Figür çıktıysa çok mutlu olacağım. <gasps> Çok güzel bir figür çıkacak bize. Aa, bu çıktı. Arkadaşlar ben şu oyuncaklardaki figürlere bayılıyorum. Galiba çok güzel. Hemen takalım şöyle. Bunu da buraya takacağım. Nasıl takılıyor? Buraya mı takacağım? Heh. Arkadaşlar çok tatlı bir figür çıktı. Ben bu figüre bayıldım. Bu çıktı galiba. Evet, bu çıkmış. Şu astronotlu olan da çok güzel. Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten hem çok kaliteli hem de çok güzel. Bunları kenara alalım. Ozmo olduğu için çikolatasının güzel olduğunu düşünüyorum. O yüzden hiç tadına bakmayacağım. Şimdi bu yumurtalardan Topi'ye geçelim. Zaten içinde 2 tane var. İlk bir tanesini açalım. Bunu seçtim ben. Hemen açıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde kırdım. Şuraya koyalım çikolatasını. Tamam. Oyuncağa hemen geçelim. Açtım. Böyle tam bir figür. <gasps> Çok tatlı bir sincap çıktı. Burada da şöyle şeyleri var arkadaşlar. Bize bunun sincabı çıkmış. Burada da böyle bunu içine takıyorsun sanırım. Ama nasıl takacağız? Kırık mı çıktı acaba? Alttan takacağız sanırım. Evet arkadaşlar, ben bunu videoyu durdurup yapıp da geldim. Bu alttan geçiriyormuş. Burası çok yumuşak arkadaşlar. Sert bir şey değil. Bu yüzden rahatça geçirtebildim. Birazcık zor oldu ama arkadaşlar ben bu oyuncağa da 10 üzerinden 9 veriyorum. Gerçekten yine çok kaliteli bir oyuncak ve çok güzel. Şimdi hangisine geçsek, yine Topi açmak istiyorum. Umarım aynısı çıkmaz diyorum yine. Açalım. Çok merak ediyorum şu anda.
Kıramadım, bir dakika. Aa, çok sert. Heh, kırdım. Ay, döküldü bayağı bir. Çok kötü kırıldı. Neyse. Hemen açalım. Açmaya çalıştım. Heh. Bu ne? Böyle bir... Aa, çok tatlı. Bu ne? Böyle bir kağıdına bakalım. Aa, bu Gizemli Dostlar diye bir şeymiş. Bize bu çıktı arkadaşlar. Öbürleri de çok tatlı. Hemen içinde bir şey daha vardı. Nerede? Evet, burada. Hemen takalım. Galiba şöyle takılacak. Takmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, ben yine bunu yapıp da geldim. Bu altından sokuyoruz, yani takıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu oyuncak da çok kaliteli. Altında tekerlek var. Bu şekilde gidebiliyor. Gerçekten çok güzel. Buna ben 8 veriyorum. Bunu daha çok beğendim tatlılık olarak. Ama yine de çok kaliteliler ve çok güzeller. Bunu kenara koyalım. Şimdi ise Kinder Joy'dayız arkadaşlar. Bunu normalde kız versiyonlusunu, yani pembeli olanını alacaktım ama pembeliler çok ezik ve büzüktü. Ezik büzüktü yani. O yüzden bundan aldım. Umarım arabalı çıkmaz. Yani araba çıkmaz umarım. Çıksa da nasılsa işte. Bu galiba çikolatası. Burada oyuncağı var. Nereden açacağım? Heh, açtım. Bu ne? Böyle hemen bir ambalajı var. Sticker mı bu? Sticker galiba. Yok, sticker değil galiba. Sticker mı? Bir bakalım oyuncağımıza. Böyle bir şey. Bunu galiba buraya takıyorsunuz. He yok, şurayı şuraya takıyorsunuz. Böyle. Şu sticker mı? Sticker da buraya yapıştırıyorsunuz galiba. İkiye ayıracağım. Böyle bir sticker var. Şunu şöyle mi? Tamam, yapıştırıyorum. Bunu şimdi arkasına da yapıştıracağım. Bu herhalde topaç gibi bir şey. Evet, yapıştırdım. Bunu herhalde böyle bırakıyorsunuz. Şu şekilde. Topaç gibi bir şey ya da ayakta duruyor işte. Bence bu da çok güzel arkadaşlar. Ben buna 10 üzerinden 8 verdim. Evet arkadaşlar, çıkan bunlar. Bence hepsi çok güzel. Sizin en beğendiğiniz oyuncak hangisi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.